Yeni bölümden herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi şu maden mirası var. Onun için yine gezmeye devam edeceğiz maden içerilerinde. Hatta sandıkları bile açabiliriz. Ama onun için bize tabii ki şey gerekiyor. Şu maymuncuk büyüsünden gerekiyor. Bizim yine mi enerji kalmamış? Bu arada kaç tane maymuncuk büyüsü vardı bizim çantamızda? Ha, hepsini en son gittiğimizde kullanmış. Tam yenisini yapacağız. Bize o yüzden enerji lazım. Şundan bir tane içelim. Sonra maymuncuk büyüsü yapalım buradan. 3 tane yapıyoruz. Yine enerji bitiyor. O zaman bir tane daha şundan içeceğiz. Tamam, yumurta yukarıda alırız. Yine kullanabiliriz. Gerçi 5 tane yeter bugünlük de. Yine su yumurta sıkıntımız yok. Şu meyvelerimizi bir toplayalım. Güzel. Buraya yeni bir şeyler açılmış mı? Yok, daha gelmemiş. Yeni bir şey gelecek ama henüz gelmemiş. Ne gelecek onu ben de bilmiyorum ama hep beraber ilerleyen zamanlarda görürüz. Şimdi bu maden birazcık daha farmlayıp ona göre şey yapmamız lazım. Bu otomatik hayvan yemleme olayına el atmamız lazım. Yani şu işten de bir kurtulalım. En azından hayvanlarla da işimiz kalmasın. Rahat rahat diğer günlük işlerimize bakalım. Çünkü bayağı zaman alıyor. Hayvandı, bahçeydi. Günü öğlen yapıyoruz direkt. Hiçbir şey, hiçbir anlamı kalmıyor yani. Yarım gün buralarda geçiyor. En azından bunlar kendi hallederse robotla biz de diğer işlerimizi hallederiz. Şunları da bir sevelim. Bu arada şu an başka yeni bir görev yok. O yüzden şehirde biraz gezmemiz lazım ki yeni görevler gelsin. Normalde hep 3-4 tane görevimiz oluyordu illaki ama şimdi hepsini bitirmiş olduk. Şu an başka bir görevimiz görünmüyor. O yüzden birazcık şehirde NPC'lerin arasında gezineceğiz. Onlardan diyalog yoluyla görev almaya çalışacağız. Olmadı duyuru panosundaki görevlerden alıp yapmaya çalışırız. Şimdi bunu sevdik mi biz? Bunu sevmedik sanırım. Aynen.
Konuşurken bazen dalıyorum da şeye. Sevdik mi sevmedik mi diye. Tamam, bunu sevmişiz zaten. Sıkıntı kalmamış. İyi. Hemen hızlıca şu bahçeye de bir bakalım. Ondan sonra sahil tarafından şehre gideriz. Güzel. İyi, bunlar daha olmamış. O zaman gidebiliriz. Tekrar şöyle bir kontrol edelim. Aynen, sadece maden mirası görevimiz var. Hatta sırf onun için bile madene gidip takılabiliriz ama ilk önce şu sahil mahil işlerini bir halledelim. Alacak satacak varsa onları bir satalım. Bir de görev panosunu kontrol edelim. Sonra gerekirse zaman kalan zamanda da madenin alt katına ineriz. Ya da önce katlarda gezip oralardan da sandık açmayı deneyebiliriz. Şimdi şehrin belediye binası şurada. Boş yere yürümeyelim. Güzel. Maalesef zaten bunları ben senden alıyorum. Bir de bunları sana veremem. Burada görev yok. Burada görev yok. Bunda da yok. Bunda da yok. Yok. Şu an için madenden başka görevimiz yok gibi kalıyor. Aynen şu varmış. Bu neymiş?
Oh, would you look at this? You're my favorite underground explorer.
İyi, ilk kağıdı aldı herhalde bizden. Diğerlerine bakacağız. Şimdi sana limon verebilirim. Aynen öyle. Süt verebilirim. Hatta hepsini al ya. Biz yine süt toplarız. İyi, tamam. Başka bir şeye gerek yok. Burası kapalı zaten. İyi, güzel.
I wanted to check in on you. You had a hard time, what with the trial and everything.
Sinematik geldi.
Hard. It was awful. I'm glad Natalia took that spazzatura back, but I can't forget that she accused me.
Maybe she was having a really hard time too?
Oh, I understand that. But still, Tara, will you be honest with me? Did you believe the accusations?
Of course not. I know you're not a witch.
<sighs> Good. I thought maybe everyone was being polite. This has been so hard on Juliet. She already had a hard time with people, and now... <sighs>
Hepsi bu mu? Bu arada bir dahaki geldiklerinde müzik kutusunda müzik değiştirebilirsin diyordu. Ama yine değiştirtmiyor. Koca bir yalanmış meğersem. Burası da kapalı. Peki. Burada bir şey yok. Görünürde bir şey yok gibi ya. Neyse şuradaki mantarları alalım da. Sonra ben madene gideyim. Sende ne var bakalım amca? Versen bunları bana. Sana ağırlık yapmayalım. Tamam. Burada işimiz yok şu an için. O yüzden direkt madenin önüne gidebiliriz. Şu ilk katlardan gireceğim. Sandıklar açacağım sadece. 5 tane sandık var ya. Daha doğrusu 5 tane sandık açabiliyoruz şu an için. Birinci kat sandık yok muymuş ya? İlginç. Ben her katta var diye hatırlıyordum ama ilk katta hiçbir şey yokmuş zaten. Direkt 5-6 tane taş kesip aşağı inmişiz. Peki. Şu an 5 tane maymuncuk var. O yüzden 5 tane sandık açacağım bu maymuncuklarla. Hayda. Burada da yok. İlk 5 katta bir şey yok o zaman. Dur bakalım. Aynen öyle. Muhtemelen ilk 5 katta hiçbir şey yok. 5'ten sonra sandıklar gelmeye başlıyor muhtemelen. Aa yok. 4'te geldi. İlk 3 katta yokmuş. Neyse.
What's inside I cannot see. I'll open you up and set you free.
Haydi bakalım. Tarif geldi. Türk lokumu mu? Güzel. Lokum yapmayı öğrendik. Oyuna Türk lokumu koymaları da güzel bir şey. Hem görselle beraber konmuş yani. Gayet de güzel görünüyordu.
Bak bu katta yok. 4'te vardı, 5'te yok. İlginç. Demek ki bu sandıkları rastgele koyuyorlar. Neyse devam. Mantar. Şu maymuncuklarla şunları bir gezelim de. Şu 5 sandığımızı bir açalım. Ben eser çıkar diyorum ama tarif marif çıkıyor. Bak burada da yok. İlginç ya. Bazı katlarda var, bazı katlarda yok. O zaman bayağı bir sıkıntı. İnşallah sandıklar yeniliyordur. Çünkü yenilenmiyorsa eğer toplamda herhalde bir 10-15 sandık açacağız. Ondan sonra geriye bir şey kalmayacak gibi görünüyor. Madenle alakalı. Gidip yine en son kata inip taş kıracağız. Güzel. En azından bu seviyelerin bonuslarını tamamlamış oluyoruz. Bu sayede.
What's inside I cannot see. I'll open you up and set you free.
New England türlüsü, Danimarka çöreği ve doğranmış peynirli sandviç geldi. Peki. Yalnız hep böyle tarif verirsen olmaz bu iş. Bize eser vermen lazım. Daha henüz bir tane çünkü eser bulduk. Maymuncuk kaç tane kaldı acaba? 2 tane mi kaldı üstümüzde? Ona da bir bakalım az sonra. Zaten buralarda sandık yok. Bir var bir yok, bir var bir yok. Güzel. Bu katta muhtemelen vardır. Çünkü iki katta çıkmamıştı. Burada mı yok? Vay arkadaş. Neyse devam. İlla ki bulacağız. Ya. Neyse. Taş çıktı çıka çıka. İyi iyi ya, katlardaki eksik başarımlarımızı tamamlıyoruz en azından. Şunu almadık bunu almadık diye. Onları almış oluyoruz bu sayede. Ama bize biraz daha sandık gelse güzel olacak. Sandık hala yok piyasada.
Sandık, sandık, sandık. Neredesin? Güzel.
What's inside I cannot see. I'll open you up and set you free.
Ramen, balkabağı aromalı latte ve istakoz termidor diye bir tarif geldi. Yine şey yok. Ne diyorlar ona? Eser. Bayağı sıkıntı. Bu eserleri bulmak normalden daha zor olacak demek ki.
What's inside I cannot see. I'll open you up and set you free.
Güzel. Bir tane çıktı. Sevgili Joanna, sana bunu söylemek için vapurdan inene kadar beklemek istedim ama ne düşündüğünü duymam gerekiyor. Hazel ve Robert bana satılık bir araziden bahsetti. Toprağı iyi. Joanna anne ve babamın çiftliği kadar iyi. Çatı arasında sanat stüdyosu olarak kullanabileceğim bir yer bile var. Hem de hemen sahilin yanında. Thomas ve Christel'in orada yüzmeye götürebiliriz. Düşün, olur mu? Eve döndüğünde daha detaylı konuşacağız demiş. İyi. Kaç tane kaldı? Bir tane kalmış maymuncuk. Bir sandık daha açabiliriz. Bak burayı açmışız mesela. Sandıklar yenilenmiyor demek ki. Bu birazcık sıkıntı oldu işte bak. Aa, bir sandık daha var ama. Bu katta iki tane sandık varmış.
What's inside I cannot see. I'll open you up and set you free.
Güzel. Ener Safir geldi yine. İyi, fena değil. Zaten 16. kata gelmişiz. Gelmişken buradan devam edelim. Son kata kadar. En azından baş sandık var mı görelim. Ona göre yanımıza şey getiririz. Maymuncuk büyüsü. Yoksa boş yere getirmeyelim. Bunu açmışız zaten. Saat de geç oldu ya. Çıkalım. Eve geç kalmak istemiyorum. Neyse 17'ye kadar geldik. Sonrasında devam ederiz. 17'den itibaren. Zaten yeni bir sinematik veya görev gelmediği sürece biz yine madende olacağız.
Should I go to bed?
Aynen, sinematik falan hiçbir şey yok. Bu ne var? Zeytin. Dut. Şu aşağıdan yine de yanımıza alalım biz de. Maymuncuk büyüsü ne olur ne olmaz. Belki çıkar bir tane de sandık. Zaten enerjimiz yok başka. Daha doğrusu büyü barımız eksik. Enerji demeyelim de enerjimiz çünkü full. Güzel. Şuraya bir bakalım. Tamam, buradan kendi sihir kapsülümüzü doldurabiliriz. İyi iyi. Daha önce ona dikkat etmemiştim bak. O iyi oldu. Yine herhangi bir sinematik vesaire yok. O yüzden ben bugün de madene gideceğim. Üzümler olmuş bu arada. Tabii önce bir hayvanlara bakalım. Bunlarla işimiz bitti. Şu şeye bakacağım. Ne kadar kalmış zamanı? Tam 2 günü var daha. Güzel. Bal olmuş. Bu arada biz burayı ne ara boşaltmışız hatırlamıyorum. Neyse, sıkıntı yok. Ballar yine üretildiğine göre herhangi bir sıkıntı yok. 17'de kalmıştık. O yüzden 17'den itibaren devam edeceğim. Bakalım başka sandık var mı? Yoksa da direkt 20. kata inip taş kıracağız eser çıkartmak için. Yapacak başka bir şey görünmüyor. Bunu açmışız sandığı. 18. Bunu da açmışız. Bu arada mümkün olduğunca şunlardan kırmamız lazım ki onların içinden çıkan değerli taşlarla robotlar için enerji kapsülleri yapıyoruz. O yüzden en çok onlar lazım. Mümkün olduğunca onlardan çok bulup onları kıracağız. Bunu da halletmişiz. Tamam, 20. kata geldik ya. O zaman buradayız. Bir bakayım burada sandık mandık. Aa, açık zaten. İyi.
Enerji bitti. Daha zaman var ama çıkmak istiyorum çünkü ormana gideceğim. Belki orada yeni bir görev falan açılır. Orayı kontrol etmedik çünkü. Zaten hızlandırılmış kısımda izlemişsinizdir. Madenden herhangi bir şey çıkmadı. Elmas falan çıktı ama o görev için gereken sayfalardan çıkmadı. Maalesef hala 2 sayfamız var ve 3 sayfamız kayıp. Onları artık nasıl bulacağız? Bir şekilde git gel yaparak halledeceğiz. Şimdi bunlarda var mı herhangi bir görev mörev? Bunlarda bir şey yok. Bunda yok. Bunda yok. Nihayet. Nihayet. Bir yerden çünkü görev gelmesi gerekiyordu.
I can't stop thinking about Sophia.
Çünkü tıkandı oyun.
She had to suffer for something we messed up. At least Terra and Amira got Natalia to quit spreading that Skinder.
You did Fairhaven and Sophia a great service. Thank you both. Journeyman, we did our best to keep the wellspring balanced.
But all that trying amounted to a hill of beans. The Wraith still got out.
It's the danger we always feared would emerge from the wellspring.
It's true. We have to do a better job of keeping this island safe. But for now, let us turn our attention to the changing of the seasons. It won't be easy this time. Novice, herbalist, how would you feel about another trip to the Gloaming?
I thought you'd never ask.
Yeah, what she said.
Look, normally we wouldn't need herbs and flowers from the Gloaming to turn fall into winter, but the season-changing ritual draws heavily on the wellspring, so I think we can't be too careful. You'll be looking for a mushroom called the Trompette de la Mort.
Look, I don't remember much French from high school, but I think you're asking us to find a death trumpet.
Correct.
Ooh, I've never seen one before. They grow in places where the wellspring magic once flowed, but then got cut off, which gives Trompettes de la Mort special properties. But don't worry, they just look like funky chanterelles. They're not dangerous, I think. And they're often found inside Fey rings, so we know what to look for when we're in the gloaming.
Novice, once you and Herbalist have found a Trompette de la Mort, combine it with a tiger lily flower and a pearl to make an incantation for turning the seasons. The rest of us will stay here and tend to both the glamour and the wellspring.
We're on it.
Güzel. Trompet de la Mort. Güzel. Son mevsime de geçeceğiz. Son mevsimden kış mevsimi oyunda.
I wonder what bizarro obstacles we'll find this time.
Yanlış hatırlamıyorsam.
Shh! The plants can hear you.
I remain unconvinced of that.
Hey, I'm trying to keep us from getting plant jinxed.
Şimdi bu mantarı arayacağız etrafta da.
Nasıl buluruz ki? Şimdi şuradan bir gitsek. Ama şeyimiz yok ki bizim ya. Sihrimiz. Burada sıkışırız, çıkamayız buradan. Gerçi bir seferlik herhalde geçeriz ya. Dur bakayım. Aynen, tek seferlik geçebildik. Gelmişken bunu ben sulayayım. Solmuş, zamanı geri alabilirsin diyor. Kaldır gitsin ya, boş ver. Aç bakalım. Ha şey yok ki. Enerji bitti. Şimdi bir de enerji doldurup geri geleceğiz buraya. Hayırlı işler. Bu arada içeride saat duruyor herhalde. Burada olduğumuz sürede sıkıntı yaşamıyoruz zaman konusunda. Ama burada muhtemelen ilerlemeye devam edecek zaman. Aynen ilerliyor bak. Şuradan bir şeyler bırakıp buraya bu işi çözelim. Tamam, yeter bu. Daha fazla zaman ilerlemesin. Biz işimize bakalım. Bak bu demin gelmiyordu bende. Şimdi geliyor. İlginç. Daha demin tek başıma gitmiştim oysa ki. Neyse gelsin, zarar yok. Tırtıllar çok güzel görünüyor ya. Kaç kere ben büyü yapacağız? 3 kere. İyi.
I knew it! I knew we'd find more Echo Blossoms!
Hayda.
Do you want to listen to it?
What kind of question is that?
Ever since I was a little girl, the Wraiths have been getting stronger. Once when I was 10, a Wraith escaped, took over poor Mr. Gibson, and he let all his cows loose. <laughs> It was funny then. Not so funny now.
I heard about Mr. Gibson, but I had no idea he set his cows loose because of a wraith. What else could my mom have told me if she'd been there?
I'm sorry, Violet.
Don't be sorry. Coming here is the closest I've gotten to her for years.
En azından bir tane daha ekin yeri açıldı. Şuradan yine gidebiliyoruz. Güzel. Yalnız bu mantarı bayağı uzağa koymuşlar ya.
Hala bulamadık. Git git bulamıyoruz.
Oh, here's the fairy ring.
Hayda.
But I don't see anything inside.
Huh. Me neither. Unless... Oh no. Inside Fey rings, size can get weird. It's possible that everything growing within the ring got shrunk. See? We have been plant jinxed.
That's not a real thing.
We're witches. Jinxes are real.
Point taken. How are we supposed to find this fungus?
Well, if we used a shrink potion while standing inside the Fey ring, we could get down on the Trompette's level, but we'd also need a grow potion or we'd be stuck that size.
But...
We'll need two of each. Here are the recipes. You'd better get to it. We don't have much time left.
Wait, me? Excuse me, Miss Herbologist. Aren't you the potions expert?
And any self-respecting herbologist wouldn't allow this teaching opportunity to pass them by.
Of course. All right. I will get brewing.
İki tane küçülme ve iki tane de esneklik iksiri yapmamız gerekiyormuş. Neyse. Gidelim eve bakalım malzemeler neymiş. Eğer yapabiliyorsak onlardan yaparız. Sonra yarın tekrar buraya geri geliriz. Ve o mantar işini kökünden hallederiz diye düşünüyorum. Hadi bakalım. Şuradan ben biraz daha enerjimi doldurayım da ne olur ne olmaz. Enerjiyi neyle doldurabiliriz? Portakal atsak 4 tane. Güzel. Şunu şöyle bir atayım. Güzel. Zaten o mantarlardan fazla vardı bizde. O zaman eve gidelim. Bilerek süpürgeyle geldim çünkü biraz daha zaman kalsın uyumadan önce. Şu büyüye bakalım diye. Koşarak gelsem büyüye zamanımız kalmayacaktı. Şimdi ne istiyor bu? Çikolatalı cupcake. 2 tane lazım ondan. Ha bak bunu yapabiliyormuşuz. Bunun için malzemelerimiz var. O zaman yapalım bunlardan. Bize 2 tane de cupcake lazım. Onun malzemeleri elimizde var mı bakalım. Cupcake var. Güzel. Onları da aldık. Maalesef kazanımız yetmeyecek ama Olmazsa onu da yarın sabah yaparız. Kazan neyle yapılıyordu? Maliyeti. Ha, yapabiliyoruz aslında. Yapalım ya. Hiç beklemeye lüzum yok. Tamam. 2 tane küçülme ve 2 tane de büyüme iksiri yapılıyor. Bunlar yarın sabah hazır olacak. Artık onu da sonraki bölüm yaparız. Çünkü süremiz yeterli seviyeye gelmiş. Sonraki bölümde o beraber cupcake'lerle yaptığımız iksirleri, ikişer tane iksirleri götürüp otacının yanına onunla beraber
Time for bed.
küçülüp büyüyerek o mantar işini halledeceğiz. Sonra tabii mevsim büyüsü yazılacak vesaire. Bakalım kışa geçince neler değişecek, hep beraber göreceğiz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.